Çapraz şu. Sarkıttın ucu tekrar geri alıyorsun. Mesafe koyarak git ama. Şöyle. Şuraya iğne atıyorsun. İğne atmasanız kayma yapar. Ben kılıçla çalışıyorum. Şu an tekrar tekrar sökeceğimiz için dur, çaprazını düzgün yapalım. Ölçülü bir. Bak şuna baktığın zaman hepsi bir olsun.
Ölçünü şuradan al.
Bu iğne olmaz.
Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün İzmir'deyiz.
Ne dedim ben size? Şöyle. İğneni her zaman dur.
Ee, sabah topuz modelleri çalıştık.
Çok çektin, şişkinliği gitti. Çok çekmiyorsun hayal tülünü. Ve iğneni her zaman kumaşın yönüne doğru.
Öbür kanalımda arkadaşlar bu topuzun yapılış modeli var.
Tamam. Burayı ilk başta ayarla. İlk başta burayı iğnele.
İkinci topuzumuzda
Şöyle. Bu mesafeyi ayarla.
yine bu şekilde. Şuradan gül, buradan böyle bir şekilde bir modelimiz var.
Heh. Şimdi burayı ben karışmayacağım. Bakayım iğnenin yönünü hangi tarafa yapacağız.
Bu, bu topuzun videosu e, İstanbul'a geldiğimizde paylaşım yapacağım.
Karıştırırsam sabahtan beri artık görmem lazım. Ha? Süper. Olay bu.
Bu da eğitime katılan arkadaşların yaptığı modeller.
Oradan değil. Dikey yapma. Hayal dikey olmaz. Boyunlukta. Boyunluk koyduğumuz yerde.
Gelin başına en çok bunlar mı oluyor hocam?
Gel buraya. Aa, aa, gel.
Şu an Hayal Tül gelin başı modelleri yapıyoruz.
Bu parçanı geri katla. Ne yapıyorsun? İlk başta bunu katlıyorsun. Şöyle.
Mesela işte iyi değil mi?
Evet.
İki kanaldan da canlı yayındayız arkadaşlar.
Evet. Nasıl sonuçlar?
Gelin başına en çok bu mu öbür yaptığınız mı?
Bu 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 bu.
Ayşe Doğan'la Fatih Alımcı kanallarında aynı anda canlı yayındayız.
O da gidiyor. Türban yapıp da hayal tülden üstüne bozuk şey de koyan var. Mesela ben bugün öyle yaptım üstüne. Önce hayal tülden türban yaptım. Üstüne de mikro esnek türban koydum. Şimdi onları çalışacağız.
Bu boyunluk falan aynı yapacağım değil mi?
Tabii tabii. Boyunluk olmazsa bu hayal tülü böyle çene altına bağlayamazsın. Boyunluk koymamın amacı nedir arkadaşlar? Türbanı direkt çene altına bağlayamazsın hayal tülde. Bağladığınız zaman burası yüksek olur, bonesi görünür, yüzü güzel durmaz. Türban öndeki şişkinliği de güzel durmaz, ön profili güzel durmaz. Onun için her zaman boyunluk. Olmazsa olmazlar.
Merhaba Güler Hanım.
Şu. Dur bak şey çekmeyin. Hayal tülünüzü öldürdünüz. Niye çekiyorsunuz bilmiyorum. Onun özelliği şişkinliği. Lastik gibi çekmeyeceksiniz. Çektiğiniz zaman şişkinliği gidiyor. Drapeleri çekin. Aa. Bak. İğneleyeceğin yer burası ve yönü böyle. Her zaman ucundan. Tamam. Tamam mı? Yukarıdan, ortadan olmaz. Ve şişkin. Bak şişkin bırakacaksın. Gayet şişkin. Ha? Çektiğin zaman drapesi kötü oluyor.
Niye bu taraf? Karşılıklı.
Daha gelmiş
Parçası nerede? Heh. Karşı bu tarafına koy. Aynen. Çaprazını belirle. Şuradan inelim. Kaydı mesela. Önce yok yok koy. Kaydı diyelim. Elinle böyle düzelt ve hayatını çekme. Her zaman gevşek. Evet. Şimdi burası.
İstanbul'da haftaya salı günü renklendirme eğitimimiz var arkadaşlar.
Aradaki mesafeyi bırakarak çok aşağı indir. Çünkü neden biliyor musun? Bunu fazla kaçırma. Şöyle. Al.
Gelmiyor.
Hı hı. Yok yok gelir. Şöyle.
Bizlere ücretsiz destek verebilmeniz için arkadaşlar beğeni ve yorumlar yaparsanız desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Biraz daha ileri. Hı. Hı, tamam.
Şimdiden destek olan arkadaşlara, izleyen arkadaşlara teşekkür ederiz.
Kaç tane oldu? Dörder tane oldu. Onu da koy. Dört tane. Normalde türbanda dört tane kullanıyorum. Beş tane de kullanabilirsiniz.
Yetiyor ya.
Aha, yetiyor bu.
Kişinin isteğine bağlı değil mi?
Aynen öyle. Şuradan inelim. Kimisi çok e, çapraz drapelerini istiyor. Kimisi az istiyor. İsteğe göre yapıyoruz. En ideal dört tane, en fazla beş tane yeterli oluyor türbanda.
Şuradaki fazla kaçmış.
Hangisi?
Dur şimdi renk.
Evet, orası kaç? Bak şu, or, şu yamuk.
Ortadaki
Şu yamuksa ne yapacağız? Şunu düzeltmemiz lazım. Gel bak.
öyle yamuk yapanları
Bak. Gördün mü?
oldu demiyoruz.
Onun düzgün durması lazım.
Söktürüyoruz.
Şu.
Tekrardan yaptırıyoruz.
Şunun şöyle durması lazım. Yani çapraz vereceksin.
Böyle yapıyorum.
Çapraz vereceksin. Çapraz vermediğin zaman güzel durmaz. Tamam. Bunu kaçmış. Şu. Şuradan alalım.
Evet, hataları sevmem. Ve yaptırmayız da.
Kapatmayı yapıyoruz.
Evet.
Türbanda gel. Bu yettiği kadar kapatmaya gerek kalmıyor. Gel. Eğer bu böyle yetiyorsa şu şekil.
Bunu burayla kapatabiliriz.
Şu şekil şöyle kapatabilirsin.
Tamam, ben kapatayım mı?
Yettiği yere kadar.
Evet arkadaşlar, daha çok herkese ulaşması için
Kapatma yine bununla kapatıyorsun. Teknik şuydu.
Hı hı.
Yanaklardan iğneliyorsun ve aşağı doğru bak. Önce burayı düzgün koyuyorsun. Yapıştır şurayı. Şu bak ters oldu. Şeyde. Al. Heh, aynen. Gel. Bak şöyle yapıştır. İlk başta.
Tamam.
O kadar uğraşma. Tamam. Duvak geleceği için şimdi kapatma parçasını getir. İğneliyorsun. Tamam. Yok. Bak. Ben size kapatmayı gösterdim ama unuttunuz. Diyorum ki karışmayın, bakın yapabiliyorlar mı? Unutmuşlar ama ı-ı.
Biraz kayıyor ya.
Kapatma demin yaptınız ya, aynı teknik. Teknik aynıdır hep. O yüzden karışmak istemiyorum. Bakayım unuttunuz mu, yapabiliyor musunuz? Şimdi sürekli ben karıştığım zaman ya bildiğinizi de unutursunuz. Ne yapıyorduk? Yanakları birleştiriyoruz. Evet.
Ben ben
Patronçe biliyor.
Ben, aynen deneyeyim, siz ona göre yönlendirin.
Karışmayacağım, bakayım biliyor musun? Evet evet, biraz katlıyorsun içe doğru. Tamam, doğru.
Biraz
Şişkin bırakma çok. Se- şey yapıştır.
Bo bo.
Yok, sevgi olmadı. Bak.
Hı, tamam.
Bak şunu ilk başta elinle düzelt. Şöyle yapıştır. Bak şurası temiz görünecek. Bir. Müşteri bunu tutuyor ya, bunu da aynı şekilde yapıyorsun. Sen böyle şişkin bırakırsan şişman bir suratla karşılaşırsın. Bak yapacağın olay bu.
Tamam.
Götür yapıştır.
Hı hı.
Evet.
Evet. Aynı ölçüde yer nereden iğneliyorsun orada iğneliyorsun. Süpersin.
önce ortaya yönlendirmem lazım.
Tam doğru. Ben burayı yapayım kaymasın. Buradan iğneliyorsun.
Buradan ilerleyeceğim.
Hı hı. Onu ne yapıyorduk? Birleştirip uçlarını e, kesiyorduk fazlasını.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? En son üstüne duamızı kullanıyoruz.
Tamam.
Kaydı. Bunu alırken buna çok dikkat etmemiz lazım. Yok, önemli değil. Duvağın altında kalacak. Duvağı üstüne koyuyorsun, bitti. Tersten aynı. Patlak duvak olsun. Doğru doğru. Önce orayı birleştiriyorsun. Burayı ayarla. Şöyle. Onu da ayarla. Getir. Şurayı bir birleştir. Kılçık atıyorsun mesela.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok büyük de yapma. Şuradan. Hı hı. Şundan yap. Kalından. Tamam. Evet, yapıştır. Şimdi ilk başta burayı elinle düzelt bir tarafı. Tamamen al düzelt. Düzelt.
Dolayım da daha iyi olmaz mı?
Yana dolanmaz hiçbir zaman. Şu gelişi var ya, şurası düzgün gelecek.
Ha, tamam.
Şöyle temiz gelecek.
Temiz gelir.
Bak şu görüntü çok önemli. Şu.
Evet.
Şöyle akacak türban. Tamam mı canım? Burayı tutuyorsun. Aynı şekilde burayı da ayarlıyorsun.
Tamam. Ben alayım.
Ben burayı sana tutayım. Müşteri oturduğu yerde tutacak.
Usta.
Burayı da aynı şekilde ayarlıyorsun. Heh, aynen. Temiz. Elinle düzelterek yap.
Evet, kahvelerimiz de geldi.
Çok güzel. Süper. Heh, şimdi birleştir bunları. İkisini. Şöyle git. Arkaya. Heh, olay bu. Yandan çok güzel oldu bak şimdi. Orayı dolamıyorsun.
Kahve yaptım arkadaşlar.
Burayı düğümlesem mi dolasam mı?
Sıcak için.
Yok, hayır. Ne düğüm ne dolama. Sadece şöyle atıyorsun. Kılçık atıyorsun, kesiyorsun. Bitti. Yani şuradan kılçık atıyorsun bir tane. Bir tane buradan atıyorsun. Şöyle. Bu fazla uçları kesiyorsun, elbisenin içine koyuyorsun. Düğüm olmaz.
Gelinlik olduğunda da
O uzun yeri şişti değil mi?
Bu kesilecek.
yakanın içine alıyoruz.
Sadece
Evet, yakanın
Aynen.
ortada mı oluyor?
içine o kesilecek. Üzerine duvak takıyorsun şimdi.
Yanında olmuyor mu hocam?
Peki orayı göstereyim
Böyle yanlara da gevşetelim.
Şuraya silikon sürüyoruz.
şimdi ben uğraşayım.
Orayı gevşetilsin
Yapıştırıyoruz. Duvağını koy.
Evet
Benim duvarım
Evet evet, koy koy.
arkadaşlar, gelsin yorumlar, beğeniler.
Evet zaten.
Bu da türban oldu. Bir hicap yaptık, bir de bunun önü türbanlısını
Tacımız nerede
Aynen.
yaptık. Türban dediğimiz neydi? Türban bu.
Bu türban, diğeri hicap.
Hicap neydi? Direkt alnı.
Direkt aynen.
Okey kullan Fatih Hoca'nın tatlı.
Ya sen bugün mahvoldun.
Ya hiçbir şey olmadı bana, ben iyiyim, rahat olun.
Kıyamam sana. Hasta olacağım.
Affedersin. Ben buradayım.
Tamam.
İğneleyeyim e, Ayşe Hocam.
Yok yok aşkım yok. Bak şöyle. Ben sana hemen iki dakikada dur bak. Normalde sen dikeceksin. Uğraşma şimdi.
Aynen.
Ben sana hemen şöyle yapayım. Sen tacını getir. Ne kullanacaksın bunu?
Şimdi ne kullanalım?
Vardı ya beyaz. Şu onu dağıtmadan şey gibi koy. Beyazı buna kullanalım. Benim beyazı getir. Beyazı getir.
Evet.
Evet.
Ay çok güzel oldu.
İnciyi getir buna.
Bunu mu kullansak?
Pembeye de yakıştı.
Ha, onu getir. Aha, getir.
Ben de çok beğendim.
Çok tatlı oldu.
Getir.
Çok cici oldu gerçekten.
Bunu da onu kullan çünkü hepsi aynı olmasın. Şöyle.
Pembik pembik bir gelin.
Ah, şöyle.
Saç yamuk oldu ama.
Evet.
Uzaktan yamuk duruyor.
Evet, damatlar dışarıda bekliyor. Almıyoruz içeri.
Şu an gözüküyor muyum? Şu an nasıl?
Tacımızı her zaman silikonla tutturuyoruz.
Ben tam aynadan
Şimdi geçici bir
Bak
göremediğim için.
süreliğine oluyor.
biri yukarıda biri aşağıda olmuş ucu.
Tamam.
Şurası mı
Yeterli.
Hı hı.
yukarıda?
O aşağıda öbürü yukarıda olmuş.
Şimdi ayarla şunları da şöyle.
Tamam. Şöyle nasıl?
Buraya ne yapıyorduk
Elini çek.
Evet.
arkadaşlar?
Gene aşağı, yukarıda orası.
Sprey sıkıyorduk.
Onu da çıkar istersen kenara.
Tamam mı? Hayal tülde sert sprey kullanacağınız bu.
Şu an nasıl? Bir bakar mısınız bakayım?
Ondan sonra fön tutuyorsunuz.
Şöyle.
Uzakta fönünüzü tutuyorsunuz.
Özel tarafını tutuyoruz.
Aynadan görmediğim için ben tam şu an göremiyorum.
Kuruyacak bu. Kuruduktan sonra şunu alıyorsunuz.
Evet, modelimiz bitmiştir arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
İki gelini yan yana koyalım. Evet. Ben sizin e, şeylerinizi alayım arkadaşlar. Sabah geldiğinizde bana dediniz ki topuz başlarken ne dediniz arkadaşlar? Türbanda sıfırız.
Evet.
Sıfır olan bunu yaptıysa.
Sıfır, sıfırdınız ve şimdi duygularınızı alabilir miyim? İki arkadaş.
Hiç türban yapmadım ve şu an gelin başı yapmış olarak ayrılıyorum. Bugün çok verimli geçti, çok keyifli geçti. Katılmak isteyen arkadaşlar ötelemesinler, lütfen katılsınlar.
Güzel Hanım sizden alayım.
Gerçekten çok faydasını görecekler. Ben e, hiç yapmamıştım. Şu an ilk defa yaptım ve görüyorsunuz yaptığım gelin başını.
Ellerinize sağlık. <clears throat>
Ben hayatımda bir ilk yaşıyorum. Türban eğitimi ve ben e, iğne bile takamazken kendi kendime inanamıyorum. Bu arada gerçekten de çok özveriyle ilgilendiniz bizimle. Size çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben büyük bir keyif aldım.
Biz çok büyük bir keyif aldık.
Ee, evet.
Çok zevkliydi her şey.
Ben de sizi tanıdığıma çok mutlu oldum. İnanıyorum ki bundan sonra güzel şeyler yapacaksınız.
Kesinlikle.
Çünkü türbanda dört dörtlük türban yapın demiyoruz burada. Biz size teknik, tekniğini gösteriyoruz. Hayal gücü, modeli öğretmek size kalmış bir şey. Yeteneğinizi katarak güzel şeyler ortaya çıkaracaksınız. İnanıyorum ben buna.
Çok güzel şeyler oldu.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Başka modele geçeceğiz. Görüşmek üzere diyoruz.
Evet, kahve molası.
Evet, hayal bile edemediğim şeyi yaptım. İnanamıyorum kendime.
Oldu değil mi? Bak türban işte.